Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ölmek üzere olan kimsenin kelime-i tevhidi söylemesinin faziletiyle alakalı bölüme geldik. Kitabımızın 857. rivayeti Talha radıyallahu anhu rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnni le'a'lemu kelimeten la yekuluha ahadun inde mevtih illa kânet lehu nuran li sahifetih ve inne cesedehu ve ruhahu la yecidani leha ravhan indel mevt. Ben bir kelime biliyorum. Kim onu ölüm esnasında söylerse sahifesi nurlanır, onun ruhu ve bedeni ölüm esnasında bir rahatlık bulur. Diğer lafızda ben bir kelime biliyorum. Kim ölüm esnasında onu söylerse yüzü nurlanır. Allahu Teala sıkıntılardan onu kurtarır şeklinde. İlla eşraka leha levnu ve neffesallahu anhu kurbetehu. Ömer bin Hattab radıyallahu anhu'nun rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnni la a'lemu kelimeten la yekuluha abdun hakkan min kalbi feyemutu ala zalik illa hurrime alen nari la ilahe illallah. Ben bir kelime biliyorum. Kim onu kalben samimiyetle söyler ve o kelime üzere ölürse Allahu Teala ona cehenneme haram kılar. O kelime la ilahe illallah'tır. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. Ebu Zer radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ma min abdin kâle la ilahe illallah thumme mâte ala zâlike illa dehalel cennet. Kultu ve in zana ve in seraka kâle ve in zana ve in seraka. Kultu ve in zana ve in seraka kâle ve in zana ve in seraka. Kultu ve in zana ve in seraka kâle ve in zana ve in seraka. Ala ragmi enfi Ebi Zer ve kâne Ebu Zer izâ haddese bihâzâ kâle ve in ragime enfu Ebi Zer. Efendimiz Aleyhisselam bir kul la ilahe illallah der. Sonra da bu söz üzere ölürse cennete girer. Dedim ki zina etse de hırsızlık etse de mi? Efendimiz Aleyhisselam zina etse de hırsızlık etse de buyurdu. Ebu Zer'in burnu yerde sürünse de buyurdu. Ebu Zer radıyallahu anhu her bu hadisi söylediğinde Ebu Zer'in burnu sürtse de şeklinde derdi. Bunu Efendimiz Aleyhisselam tabi kaç defa tekrarlıyor? En az 3 defa tekrarlıyor. Ebu Zer Zina etse de hırsızlık etse mi demiş. Efendimiz Aleyhisselam da zina etse de hırsızlık etse diye şeklinde Aleyhisselam defalarca tekrarlamış. En sonunda Ebu Zer susmayınca ya da hayretini gizlemeyince Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer'in burnu yerde sürünse de şeklinde buyurmuştur. Kelime-i tevhidi bir defa söylemenin fazileti. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir kâne lehu ke'adli muharrarin ev muharrarayni. Kim Allah'tan başka ilah yoktur. Bir ve ortağı yoktur. Bir ve ortağı yoktur. Mülk ve hamd ona aittir. Onun her şeye gücü yeter derse bir köle veya iki köle azat etmiş gibi sevap kazanır. Bera bin Azib'den gelen rivayette ise Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir ev menaha menihaten ev hada zukakan kâne kemen a'taka rakabeten. Kim Allah'tan başka ilah yoktur. Bir ve ortağı yoktur. Mülk ve hamd ona aittir. Onun her şeye gücü yeter derse veya süt veren bir koyununu ödünç verirse veya bir adresi gösterirse bir köle azat etmiş gibi olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki bir defa la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse bir kimse bir köle azat etmiş gibi ya da iki köle azat etmiş gibi ecir sevap alıyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.